Efendim.
Matmazel.
Efendim Beşir.
Nesrin bir şeyler söyledi. Neler oluyor?
Bana neler olduğunu sorma. Aslında neler olduğunu bir tek sen biliyorsun.
Matmazel.
Hayır, bana bir şey söyleme. İlişkilerini kanıtlayan her ne varsa, resim midir, her ne varsa işte, onların eline teslim ettin. Evet, hissediyorum ama kanıtlayamıyorum. Çığlık çığlığa bağırsam da kimseye inandıramayacağım. Sen susuyorsun. Behlül inkar ediyor. Nihal zaten hiç kimseye inanmamaya kararlı. Behlül'den uzaklaşma ihtimalini göze alamadığı için kulaklarını tıkamış durumda.
Beni suçluyorsunuz.
Evet, seni suçluyorum. Bu konuda da asla affetmeyeceğim seni. Nihal bir yanlışa doğru koşuyor. Bunun vebali de senin üzerinde. Ne biliyorsan söylemek zorundasın Beşir. Ne biliyorsan. Veya sus. Hiç açma ağzını. Nihal'e ihanet etmeye devam et. Sessizliğinde gizle ihanetini.